Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Korku oyunuyla karşınızdayım. Bugün herhalde galiba altımıza sıçacağız. Sıvayacağız. Peçeteyle sileceğiz gibi duruyor. Hemen oyunumuza başlayalım. Oyun biraz gergin. Bizi de çok geriyor bu arada. Aşırı gerginim ben. Bayağı bir gerginim yani. Bir hafta önce diyor. Yani bu İngilizceyi bilmeyen artık yani yoktur herhalde. Benim bunları...
今日もお疲れ様。
Başladık gene ama. Good work today.
今日はサウナの 掃除だね。
İyi. You are cleaning the sauna today. Bugün saunayı temizliyoruz diyor.
掃除用具入れにバケツがあるから、タオル。
Temizliyorsun diyor. İngilizcem çok yok arkadaşlar. Şuraları geçiyorum ben. Siz oraları şey yaparsınız artık. İngilizce bilenler çevirebilir yani. Evet, ufaktan bir başladık. Şöyle bir bakalım. Burada paralar falan var. Burada zil var. Zille falan basamıyoruz herhalde. Telefon var. Geç bunlara. Ha, şurada bir ipucu var. Geç bunlara kardeşim ya. Ne diyorsun? Ha, bu ne diyor ya? Yani şu kadar. O ne diyor lan? Bunlar Çince mince. Çincem yok ki benim oğlum ya. İngilizceyi zaten bilmiyoruz. Çinceyi nereden biliyoruz? Ya şu kapılar açılıyor ya. Ben çok tedirgin oluyorum şu kapılar açılınca. Bak her an biri üstüme fırlayacak gibi bak yani. Harbiden ya ama amına. <laughs> Oğlum ya aşırı gergin ya. Ya sokayım böyle oyuna ya. Ay amına sok. Şunu alıp giyebiliyor. Arada bir götlük kolluyorum ki ne olur ne olmaz. Şunu alıp giyemiyoruz herhalde. Neyse tamam. Şurada bir şeyler var. Oyunda bir şey oluyor. Lag giriyor ama onu çözemedim. Şuradan eğilebiliyoruz mu? Eğilme tuşu çalışmıyor şu an. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bu üflüyor. Bunlarda herhangi bir problem yok. Bu neymiş? Bir kere. Şşş. Alo. Sakin olun. Bunu aldım kovayı. Su mu dolduracağım kovaya? Buradan dolduramıyorum herhalde. Dolduracak yer yok mu? Niye aydınlık değil kardeşim? Buranın ışığı niye böyle bir tane absürt bir ışık koymuşlar ya? Neyse şuradan ananı avradını yani. Şu kapıyı açacağız mı harbiden? Kapı tedirgin ediyor beni. Açalım mı? Hadi açıyoruz. Hadi korkmak yok ama ha. Vallahi korkmayın ha. Ben korkuyor mu? Ben korkuyorum arkadaşlar. Zaten açılmadı kapı. E ile falan mı açılıyor? Yok öyle de açılmıyor. Bunlarda bir şey var mı? Yok. Biz ne yapacağız şimdi? Yani çok gergin bir oyun. Harbiden gerginliği buradan da anlaşılıyor zaten. Aşırı gerildim yani şurada. Duvarlardaki fotoğraflara baksana, zaten buradan bir gerginlik var. Evet hepimiz biliyoruz. Kapı açıldı. Nasıl açıldı ben de bilmiyorum bu arada. Rastgele kapı açıldı ha. Haydi bakalım sauna tarafına geldik. Tedirgin bir şekilde yürüyorum. Niye etraf buharlaşıyor? Bir dakika. Şşş, sikerim hadi. Hadi hadi sikerim. Kapat şu kapıları. Kapıyı kapat hadi sikerim aman abi. Ben gelmiyorum. Ben gelmiyorum kardeşim. Kapatın lan şu kapıları. Kapanmıyor mu? Sen de orada var ya beni korkutuyorsun ha. Hadi lan korkmak yok. En kötü ne olacak? Aha kapı suratımıza kapandı. Hızlı mı geçiyorduk? Space'e mi açıyoruz? Ha, Space'e falan açılıyor. Tamam. Sıkıntı yok. En kötü ha diye biri bağırır. Çıkar karşımıza. Bir saniye sakin. Ben korkmuyorum. Siz de korkmayın.
Korkanın anası. Gergin. Evet, burada ne yapacağız belli değil. Abdest alıyoruz herhalde. Abdest almıyormuşlar da bir şey var mı? Yok. Şöyle bir bakıyorum, yok. Şu ne? Niye böyle saçma sapan sauna salonu var ya? Kapı açılmıyor. Yani böyle oyunlarda da tam olarak ne yapmamız gerektiğini söylemiyorlar ya. Tav oluyorum ya. Ne yapacağımızı söylemiyorlar ya. Zaten etrafı görmüyorum kardeşim ya. Demirle herhalde bir işimiz yok bizim herhalde. Ha, kapı açıldı. Burada bir kapı açıldı. Sikeceğim ben bu kapının arkasında kalmak istemiyorum ya. Şunları toplayalım. Abi herkes avlusunu koy. Sikerim ha. Sakin ol. Ya ben sadece havluları toplayacaktım oğlum. Benim sizde bir işim yok ya. Şu havluları toplayayım gidiyorum zaten ya. Beni bir salın ya. Ne oluyor oğlum ya? Dışarıda bir şeyler oluyor ya. Ben ne oldum lan böyle? Ya ben şunları sikerim ha. Düzgün durun lan. Banyoda uyandık. Çok gergin. Şu an çok gergin. Biri sanki bize bağıracak gibi banyoda uyandık. Ayağa kalkabiliyoruz mu? Ayağa da kalkamıyoruz. Sağa sola mal gibi bakıyoruz. Telefon çaldı. Ha siktir. Bu bizim telefon lan. Telefonu al bakayım. Kör oldum ya. Şu parlaklığı bir kıs ya. Hello. Zaten okudum bunları. Tamam hadi. Hadi hadi. Aracı evet. A message from the facility. It is from someone who knows me. They are asking me to come work at work but I was no. Countryside. I feel like I don't really life. Maybe like a kite. Left click, sol tuş. It is raining heavily. Yani gün içinde genellikle yağmur yağar diyor burada arkadaşlar. I need to hurry and get to the apartment. Apartman aç kalırsan apartmana gir diyor. Burada da o kısmı fazla kaçırdık. Neyse tamam, oyunumuz başladı. Hadi devam ediyoruz bakalım. İşte hızlı koşuyormuşuz. Zattırı zıttı. Burada köpeğe ne olmuş lan? Burada köpeği mumyalamışlar herhalde. Şöyle bir bakalım etrafımıza. Şunlar neymiş? Evet. Burada çinge mince. Sen yere düşme ama. Sen yere düşme. Sen yere düşünce psikopat psikopat işler oluyor. Neyse. Dokunduğum herhalde yere düşüyor. Alıyorum. Fırlatayım. Fırlatabiliyorum. Oğlum bunlar Buradaki elemanların gelenek görenekleri olmasın. Alıp fırlatıyoruz. Vallahi sıçacaklar ağzımıza şimdi ha. Şimdi fırlat. Kes lan ama. Çince mince anlamıyoruz oğlum biz ya. Oyun zaten Çince arkadaşlar. Bilmiyorsanız artık bilin yani. Ben sikerim, biri gülüyor. Şşş. Kim gülüyor lan? Gülmeyin oğlum. Komik bir şey yok ki burada. Bu ne? Bunu çekersem sanki bir şey olacak. Bir şey zaten bu çekecek bir şey değil herhalde. Dur bir çekmeye çalışayım. Yok, çekilmiyor bu. Devam edelim. Evet, burada gene Çince mince bir şeyler var. Bunlar zarttırı zırttırı osuruk, bunları geçelim. Ortamı güzel yapmışlar ama ha. Ben bayıldım. Bayağı bir güzel yapmışlar. Şuradaki ne? Buradaki de mumya köpek. O tarafta bir şey yok. Şurada neler varmış? Bu eleman kimmiş ya? 1.80 boyunda. 1.80 boyunda bu adam, 23 yaşında. 23 yaşında 1.80 herhalde aranıyormuş. Neymiş? Ha, description. Ha, slim build, short hair, kısa saçlı, slim vücutlu. Sonra Maşura'ymış adı. Tamam. Bunu bulacağız herhalde biz. Aranıyormuş. Etraf niye karanıyor? Sakin. Şuradaki neymiş? Garip garip şeyler koymuşlar ya duvarlara. Şurada biri mi var? Bana mı öyle geliyor? Yani. <laughs> Hadi sikerim aman koyayım. Sen orada 2 dakika dur. Ben şuradan bir enerji içeceğimi içeyim. Ne içelim? Monster içelim abi. Pepsi de varmış. Monster yok mu? Monster yok herhalde. Neyse biz Pepsi'den içelim. Luk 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 luk. Evet, devam edelim. Ne diyor? Not here my place in room 202. Burada değil diyor. Neyse devam ediyoruz. Şu beni bir korkutuyor, sıçırtıyor. Yani şu an beni sıçırttı bu yani. Gülüyor da bu zaten ya. Gülüyor mu ağlıyor mu belli değil ya. Şuradan koşarak kaçsam mı? Ne sikerim ha. Siktir git. Koşamıyorum ben. Neyse hadi şunun derdi neymiş şuna bir bakalım ya. Şunun bir derdine bakalım, çözelim derdi neymiş ya. Çiçek vereyim sana. Çiçek. Ay aman. Çiçek kabul etmiyor bu ya. Senin bir derdin var ama ne derdin var çözemedik, hadi bakalım. Hadi hayırlısı. Ben gidiyorum o zaman. Ben kaçtım. Arkamdan saldırırsan ama harbiden gelip tokatlarım seni. Ben ufak ufak gideyim. Şöyle bir gidelim. Bisiklet var, olur da biri gelirse diye kaçarız. Bu az önceki eleman aynen o karı hala orada, sıkıntı yok. Şuradan kesebiliyor mu? Kesemiyorum. Galiba buraya dönünce bir boklar olacak. Buraya dönünce bir...
Sende bir sorun var ama ne sorunu var hadi çözelim bakalım. Hadi bakalım, biz bu oyunu korkmak için oynamıyoruz. Biz bu oyunu ne kadar korkusuz bir eleman olduğumuzu göstermek için oynuyoruz. Evet, orada biri daha var. Hep birileri var abi. Niye birileri var onu çözemedim. İlla yani birileri böyle salak salak etrafta duracak değil mi? Şurası çok korkunç değil mi? Bana çok korkunç geldi de size nasıl geldi bilmem yani. Şöyle ufaktan gidelim ama sanki biri var ya gelip böyle suratımıza çığlık atacak gibi ya. Neyse tamam. Şu elemanın yanına... Para orada mı hala? Orada. Şu elemanın yanına ufaktan geçsem. Şöyle ufak ufak selamünaleyküm dayı, nasılsın? Sen niye öyle psikopat gibi bakıyorsun? Şamara bir kodum mu vallahi öldürürüm seni ha. Düzgün iç lan sigaranı da. Geri zekalı herif. Marlboro içiyor sanki amına koyayım. Şimdi bu neymiş? Galaxy, Malaxy, garip garip gene şeyler. Bu kapılar açılıyor mu? Kapıyı zorlarken arkamdan biri sokacak. Neyse tamam. Şu kapılar herhalde açılmıyor. Evet, açılmıyor. Bu kapı açılıyor mu dayı? Bu kapı açılıyor mu? Açılmıyor herhalde değil mi? Yok tamam. Ben bu kapı da açılmıyorsa şu kapıyı zorlarım. Bu kapı da açılmıyor. O zaman ben bir üst kata çıkarım. Sizde bir işim yok benim. Yok işim benim sizde. Evet. Bizim karı orada hala. Arada bir kesiyorum onu. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bu kapı açılıyor tamam. Bu da açılmıyor. Bu kapı açılıyor. Hadi bakalım açalım. Biri seslendi. They told me that it would unlock it. Ha, kilitliymiş bu. Burayı nasıl açacağız 202? Anahtar olması lazım bu 202'nin. Anahtarı nerede kim bilir. Efendim dayı? Efendim? Neden bana öyle bakıyorsun? Bir şey mi oldu dayı? Bizim karı orada. Bir şey mi oldu dayı? Benlik sıkıntı yok da. Benlik harbiden sıkıntı yok. Sen geri gir ya. Keyfine bak, geri gir. Vallahi benlik bir şey yok. Benlik bir şey yok. Ben geziyorum öyle. Geziyorum. Kapı kapı dolaşıyorum. Para toplamaya. Vallahi geziyorum ben. Sen içeri gir hadi. Hadi bana öyle salak salak bakma hadi. Gir içeri. İçeri gir. Gir içeri. Vallahi şimdi kafa dönüyor mu lan?
Ben niye senden kısayım bir de ya? Neyse ben gidiyorum. Arkamdan gelirsen damara vururum valla. Buraya niye geçemiyorum? Bir saniye. Niye ilerleyemiyorum? Bir dakika. Şşş. Ha gidemiyorum. Vallahi gidemiyorum. Dayı senle bir şeyler çözeceğiz herhalde burada. Dur bakalım.
ま、来てくれてありがとう。
Heh, konuşacakmışız seninle ya. Thank you for coming. Geldiğin için teşekkür ederim diyor.
銭湯 はこのアパートのすぐ向かいだよ。
Rica ederim. The bathhouse is right across from the apartment. Apartman sağlı sollu apartman diyor.
通いやすいだろう。
Very easy community right. Kolay oldu değil mi diyor. Evet kolay oldu.
マイナさんの部屋 はこのアパートの202 号室ね。
Your room 11. Senin odan diyor. 202 numaralı oda diyor bundan sonra diyor. Tamam dayı teşekkür ederim.
ちょっ とボロいけど中は 結構いいから。
Anahtarları verirsen seviniriz. It's a bit old but the interior nice. Güzel yaşlı. Yaşlı ve güzel. Yaşlı ve güzel dedi. Evet yaşlı ve güzel.
マイナさんは今24だっけ？
Were you 24 years old right? 24 yaşında değilim dayı ben. 24 yaşında değilim. Ben 26 yaşındayım şu an. Başka sorun var mı? Ne diyor? Ha, biz yaptık. Ben 23'üm. Hayır ben 24'üm. Size değil. Neyse şunu seçelim bakalım. Enter'lıyoruz.
あと少しだね。
Aynen. Almost there. Huh. Bunu anlamadım.
おめでと
Congratulations. Bunu tebrik ederim anlamına geldiğini biliyorum. Evet teşekkür ederim dayı.
う。若い子が来てくれて助かるよ。
I'm glad so many on young come to help. Genç insanlar bana yardım ettiği zaman ben çok sevinirim diyor.
それじゃあこれが部 屋 の鍵ね。
Alright then, seni tanıdığıma çok sevindim. Bu da senin anahtarın diyor.
準備ができた ら早速銭湯に来 てくれ。
When you ready come to bathhouse. Hazır mısın diyor. Bu ev için hazır mısın diyor. Hazırım dedim. Anahtarı verdi. Ben giriyorum. Dayı gidiyor herhalde. Gitmeden bana bir yan yan baktı ama. <laughs> Hadi girelim bakalım. Sikeceğim. Tehlikeli sularda. Şşş. He said the room is clean. Senin odan tertemiz. There is a scratch mark. Bilmiyorum. Anahtarı koyacağımız bir yer olacak herhalde. Şu anahtarı. Bu ne diyeyim? Place your sit press up inventory. Ha inventory tamam. Şuraya koydum. Tamam. Anahtarı ben nereye koyacağım onu çözemedim. Şu ne? Alalım. Çöpe atalım. Bu çöp. Heh, tamam böyle çöpe atabiliyorsun. Tamam teşekkürler dayı. Bu oda harbiden güzelmiş bir şey. Yani bu çöp değil herhalde lan, bu neymiş? Yok çöp, bunu da çöpe atalım. Getiremedik bir dakika. Fazla denk getiremezsem bana denk getirecekler gibi. Bunu da at çöpümüze. Sanki şununla bir işim var gibi ya. Heh, tamam onu da çöpe at. Ne oldu şimdi, çöp poşetini elimize verdi. Biz buradan dışarıya çıkacağız. Dışarıya çıkarken tabii bağırış çığlık türlü dışarıda bir husumet diyor. Evet çıkıyoruz, ufaktan çıkıyoruz. Hadi hazır mıyız? Hadi hazır. Birazdan çığlık atar biri zaten suratımıza suratımıza. Tamam şöyle hızlı hızlı yürüyelim yürüyelim yürüyelim. Burada biri var mı? Yok. Çöp kovası tam olarak nerede? Şu değil mi? Değil. Bizim eleman niye hala orada? Dayı sen niye hala oradasın? Bunu nereye atacağım ben? Şşt! Bu çöpleri nereye atıyoruz biliyor musun sen? Şşt! Senin bilgin yok herhalde. Sen burada salak salak takılmaya devam et. Ben bu çöpü nereye atacağıma bakacağım.
Burada kadın vardı yani, kötü ona sorarız. Yardımcı olur zaten o da bize. Kadın hala burada ne yapıyor ya? Bu çiçeğe mi tapıyor? Ne yapıyor bu, anlamadım ki ya. Nereye atıyoruz biz bunu şimdi? Bir dakika. Bir dakika. Bu adam o adam olabilir mi? Bu adam o adam olabilir. Olabilir. Şapkalı adam olabilir. Ben bu çöpü nereye atacağım? Onu bana söyleyin. Ondan sonra gerisini hallederiz. Şurada neler var? He tamam, şuraya. Bakta kaldık. Tamam. Şuraya atacağım. Buranın kapı dedim mi? Heh. Açtık ama. Attık herhalde, tamam. Var mı sıkıntı? Yok değil mi? Ben gidiyorum hadi. Hadi ben gidiyorum. Garip garip yerler ya. Bu çocuk o çocuk ha. Bu çocuk var ya şu ipne. O çocuk ha. Ben söyleyeyim, baştan söyleyeyim size. Bizim o dayı nereye gitti acaba, yaşlı dayı? Hadi hayırlısı. Üstünde anahtar var mı? Var. Tamam hadi girelim bakalım. Odayı dolaba da sakla. Ben kendimi niye göremiyorum? Sıkıntı var ama. Niye bozuksun lan sen? Niye bozuksun oğlum? Şu kapıyı kapatıp mı dolaba açsam ya? Şu kapıyı kapatayım. Gerçi burada kapı yok. Neyse açalım hadi. Gergin. Şuna bir daha basayım. Tamam. Yiyecek bir şeyimiz var mı? Bir şey de yok. Ocak var. Buralarda neler var? Bir kapı açıldı ama. Biz niye dışarı çıktık gene ya? Geri gir. Yani ben burada ne yapacağım? Aa, şurada bir kapı var. Bu kapı açılmıyor mu? Şu anahtarla falan açılıyor mu? Onunla da açılıyor. Kapı niye açılmıyor? Allah Allah. Yani bir yönlendiren bir şeyler olsa bizi, ona göre hareket etsek biz de süper olacak da. Hiçbir şey yönlendirmiyor bizi ya. Bir şeyler bulmaca çözer gibi oyun oynuyoruz yani satayım. Galiba evde bir şeyler yapmamız lazım bizim ya. Eve bir bakayım ben bir tekrar. Dur bakalım, eve girelim hadi bismillah. Anahtar nerede? Anahtar burada, hadi girelim bakalım. Evlilik bir sıkıntı var ama sıkıntısı var. Yani bu ana hareket ediyor. Bir dakika. Bu niye hareket ediyor? Bir dakika. Yani hareket ettirelim ama hadi ettirelim. Yeterince hareket etti ya. Ne çıktı oradan? Tutuyor beni. Sen bir şöyle gel, iyice gel. İyice gel. Tamam. Sikerim ama. Ne var burada? O ne lan? Ölü adam mı o? Ulan galiba ölü adam ya.
Altıma sıçtım şu an. Şu an. Şu an. Merhaba. Bizim karı niye orada? Şu bizim karıya bir daha bir bakalım bakalım. Şu bizim karıda çünkü bir şeyler var ya. O kadınla alakalı bir şeylerimiz var ama çözemedim henüz ya. Onu da çözeriz şimdi. Selamünaleyküm. Ben geldim gene. Bir sıkıntı var ama. Yani sen çiçeğe tapıyorsun. Ben anlamadım ki ne oluyor buralarda ya. Bura nere? Dayının ayağı gördüm. Selamünaleyküm dayı. Sen burada çalışıyorsun herhalde. Nasıl gidiyor buralar? İyi gidiyor mu?
ああ、来たね。
O yer here, you're here. Aa, sen buradasın diyor.
ここが今日か ら働 いても らう銭 湯だよ。
From today you will be working at the bus. Burada çalışıyorum diyor.
こ れから仕事の説 明 をするから、
Explain the your doing. Bazı planlar var diyor.
とりあえず 番台の中に入って。
For now get behind the respect. Arka tarafta kalan şeyler var şu an diyor. Bu niye arkasını döndü bize salak gibi amına koyayım. Neyse tamam. Bunlar da bir şeyler bir şeyler tamam. Çalışacağız herhalde biz burada. Tamam, biz burada çalışıyoruz. Neyse. Bu bölümlük bu kadar olsun. İkinci bölüm görüşürüz arkadaşlar. Çünkü gayet yeterli bir bölüm oldu yani. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hadi Allah'a emanet.
I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and packs. I back up my actions, fact, don't ask, grab reactions, jacked attack with every word, then act with class as they hear me snap. I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise. Now I'm not the one confused, call the shots and they produce. I ain't lost, I'm finally loose, pick a new silver excuse.